Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Bugün fasulye turşusu yapacağım. Şöyle bir buçuk kilo fasulye aldım. Fasulyeler çok güzel, kılçıksız ve yumuşacık. Ayıkladım, bol suda yıkadım. Burada da suyumuz kaynıyor. Suya atalım fasulyeleri. Yumuşayıncaya kadar haşlayacağız. Evet, fasulyemizi haşladık. Şimdi yanımıza buraya soğuk su hazırlayalım başka bir kapta. Fasulyelerimizi tencereden çıkarıp suya koyalım. Fasulyelerimizi çok fazla haşlamayalım. Şöyle hafif yumuşayınca şöyle şu şekilde çıkartalım. Soğuk sudan sonra başka bir kaba alacağız. Suları süzdükten sonra turşumuzu yapmaya başlayacağız. Turşumuzu kuralım. Şöyle yedi sekiz diş sarımsağımız var. Onun üç dört tanesini altına koyalım. Şöyle fasulyeyi gelişi güzel öylesine kavanozumuza dolduralım. Şöyle bir yemek kaşığı tuz ortasına serpeceğim. Toplamda iki buçuk yemek kaşığı kaya tuzu, turşuluk tuz kullanacağım. Evet, kalan sarımsakları da üzerine koyalım. Şöyle çeyrek çay bardağı üzüm sirkesi kullanacağım. Kullanmak istemeyenler koymayabilir. Şimdi yarım yemek kaşığı ve bir yemek kaşığı daha kullanacağım. Toplamda iki buçuk yemek kaşığı tuz kullanıyorum. Ve içme suyu kullanacağım turşuya. Kavanozumuz dolana kadar suyu koyalım. Güneş almayan bir yerde muhafaza edelim. Evet, turşumuz hazır. Evet arkadaşlar, turşumuzun bugün tam yedinci günü. Şöyle bir göstermek istedim. Şimdiden bile yenilebilir. Ben bir yemek kaşığı tuz daha koydum. Toplamda üç buçuk yemek kaşığı tuz koydum. Evet, turşumuz hazır. Deneyen herkese afiyet olsun.